Tarım Kredi Kooperatif marketlerde on beş Ağustos'tan itibaren geçerli olacak indirimli fiyatlara gelin birlikte göz atalım. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. on beş Ağustos'tan itibaren geçerli olacak T M O marka beş litrelik ayçiçek yağı yüz otuz beş T L. iki kilogramlık Tarım Kredi Kooperatif marka toz şeker otuz dört lira. beş kilogramlık Anadolu markasından buğday unu elli T L. on beş Ağustos'tan itibaren fiyatı inen bir diğer ürün ise yumurta. Karacaköy markasından otuzlu yumurta altmış dört lira doksan kuruş. T M O markasından bir litrelik ayçiçek yağı otuz üç T L. bir kilogramlık küp şekerin fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Tarım Kredi Kooperatifi marka domates salçası on altı lira yirmi beş kuruş fiyatında. Makarna çeşitlerinin her biri dört lira elli kuruş. T M O marka iki kilogramlık baldo pirinç yirmi dört lira elli kuruş fiyatında. Elit markasından havlu kağıt otuz bir lira elli kuruş. on beş Ağustos'ta indirime giren bir diğer ürün ise doğal salamura siyah zeytin. dokuz yüz gramlık tenekesi otuz yedi lira doksan kuruş. Siz de bu ve bunun gibi market indirimleri için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.